Destur. Yarenlerim, Orta Doğu'nun, Balkanların, Kafkasların, Fırat ve Dicle'nin, Maveraünnehir'in, Sahra altının, Sahra üstünün ve nice atalarımın ayak bastığı tüm toprakların en iyi tahmin kanalına bir kez daha yeniden yeni sezonda hoş geldiniz kardeşlerim. Kardeşiniz yaz sezonu boyunca hemen hemen sizlerle birlikte olamadı. Telegram'daydık. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı video çekemedik. Ama yarenlerimle artık bir kez daha kavuştuk. Bundan sonra hep birlikte haftada en az bir gün burada olacağız kardeşlerim. Bunun için sezon boyuncaya kadar sizlere ve kendime söz veriyorum. Bunu bir destur edindim. Çünkü YouTube kanalımızı çok boşladık. Her gün on tane mesaj geliyor. Abi YouTube'u mu bıraktın? Ha. Yahu kardeşim ne bırakması da işte elimiz değmiyor. Elimiz bir değse bakın ben size ne maçlar vereceğim. En son bıyığımızı keseriz dedik. Kestik. Beni böyle bıyıksız görmeyseniz görün. Çünkü maçın bir tanesi yattı. Keseriz dediysek keseriz. Hani Yapacak bir şey kalmadı. Bıyığı kesmek de iki ay sonraya nasip oldu ama yapacak bir şey yok. Şimdi size iki tane maç vereceğim kardeşlerim. Ve bu videoyu çok da uzatmadan sonlandıracağım. Daha sonraki videolarda muhabbetimize uzun uzun devam ederiz. Uzun zamandır video çekmediğim için tabii nasıl konuş, konuşulacağını bilene unuttuk. O yüzden bizi bugünlük mazur görün. Bundan sonra bu kuponumuz hele bir tutsun. Kardeşiniz bu sefer Mehter'in hasıyla, Mehteran takımıyla gelecek. Ve siz değerli kardeşlerinin karşısına baş, alnı açık, başı dik bir şekilde çıkacak kardeşlerim. Şimdi ilk maçımızı zaten anlatmaya gerek yok. Çaykur Rizespor Fenerbahçe. Fenerbahçe en son Göztepe maçında patlayacağını ben Telegram'da söyledim. Yani oranın çünkü yükselip duruyordu. Biz o gün girmedik. Bu arada Telegram'da sezon başladı. Kasa katlamaya başladım. Yaz gelmişti. Ara vermiştim. Sezonun başladığı gün ben kasa katlamaya başladım. Kasa katlama altıncı gündeyiz. Hiç yatmadık. Bu arada yurt dışı kasa kuponlarımız da hiç yatmadan devam ediyor. Yani arada hani ideal tercih olarak sunduğum kuponlardan yatanlar oldu. Ama kasa ismiyle bende bir kasa katlama ve yurt dışı kasa kuponu şeklinde kuponlar olur. Bir de günün ideal tercihleri falan filan. Onlardan yatanlar oldu. Ama kasa olarak yani en güvenilir, benim de en az on bin yirmi bin girdiğim maçlar olarak yatan maçımız yok. Bu, bu demde de yani kasamızda herhangi bir kayıp yoktur kardeşler. Ha, oluyor ki mesela o gün kasaya basılacak, kasaya koyulacak e, bir müsabakamız olmuyor. İdeal tercihler sunuyoruz. Onlarda kayıplarımız olabiliyor. Çünkü zaten çok da güvenmeden veriyoruz. Çok da yüklü girmediğimiz maçlar oluyor. Ama bu kardeşinizin kasaya koyduğu maçlarda daha sezon boyunca herhangi bir şekilde yatan maçımız olmadı. altıncı gündeyiz. yedinci günü cumartesi günü paylaşacağım kardeşlerimle. İnşallah altıncı günümüz geldikten sonra. Ee, mükemmel bir şekilde ilerliyoruz. En az yirmi beş maç üst üste kasa katlama yapacağız. Ve bir de taktik videosu çekeceğim birkaç gün içinde siz değerli kardeşlerime. Bu taktik videosunda da ufak bir bütçeyle gerçekten çok büyük bir para kazanmanın yeni bir stratejisini geliştirdim. Bu stratejiyi de siz değerli kardeşlerime aktaracağım. Aziz Allah, ya şefaat ya Resulullah. Ya Rabbel Alemin. Ben ne zaman <laughs> video çeksem ezan okunur.
Allah bu ezanların yüzü suyu hürmetine Fenerbahçe'nin kazanmasını nasip eylesin. Fenerbahçe en son Göztepe'ye takıldı. Bu dakikadan sonra ikinci bir kez iki maç üst üste e, hele Jose Mourinho'nun üstünde böyle bir baskı varken zaten çok kötü başlattı takımı. Burada Çaykur Rize karşısında ben hiçbir şekilde puan kaybedeceklerine inanmadığım için kuponumun ilk karşılaşması olarak Fenerbahçe galibiyetini siz değerli kardeşlerime öneriyorum. Kuponumun ikinci müsabakası da Parma Milan müsabakasıdır kardeşlerim. Burada da tabii ki ilk maçında puan kaybeden bir Parma var. İlk biliyorsunuz Torino ile başladılar ve iki iki berabere kaldılar. Şimdi Parma ile oynayacaklar. Parma Torino kadar iyi bir ekip değildir. Parma'yı burada yenerek ligin ikinci haftasında üç puanı ceplerine koymalarını bekliyorum kardeşlerim. Bu da ee, e, bu cumartesi müsabakamızdı sanırım. Fenerbahçe pazardı. Her neyse ikisini zaten ben bir kombin yaptım. Milan Parma'yı yener kardeşlerim. Hele ki puan kaybetmiş bir Milan lige e, böylesine kötü başlayamaz. Başlamaz.